Beyler bayanlar kusura bakmayın geciktim. Finansçılarla bir toplantım vardı da. Hayattan haber var mı?
Yok. Bunları sonra konuşuruz. Seni beklerken fazlasıyla geciktik zaten.
Kusura bakmayın Berat Bey. Bilseydim müdüriyete uğrayıp geç kağıdı alırdım. Arkadaşlar belki bilmeyeniniz vardır. Berat Bey eski öğretmen, atanamayanlardan. Ama şimdi yönetim kurulu başkanı. Değil mi? Hayattan bir haber mi var?
Yok. Hayattan henüz bir haber yok da.
Ne bileyim öyle yüzün düşünce. Ben de sandım ki. Neyse işte.
Gelen haberin hayatla bir ilgisi yok. Seninle ilgisi var.
Hayırdır?
Değerli yönetim kurulu üyeleri, toplantımızı bölmek zorunda olduğum için hepinizden özür dilerim. Ancak söz konusu mevzu hepimizi ilgilendirdiğinden gündeme getirmek mecburiyetindeyim. Şirket hesaplarından şahsi harcamalar yapmamız hususunda...
Tamam uzatma, anladım ben, tamam.
Sen şirket hesabından tekne mi alıyorsun?
Ne yapsaydım? Bisiklet mi alsaydım?
Ne alıyorsan al, ne halt ediyorsan et. Ama bu hesaptan değil.
Ee, amma uzattım be. Oğlum hepi topu bir milyoncuk ya. Bir milyoncuk. Çerez parası bile değil.
Yusuf benimle doğru konuş. Sabrımı taşırma artık.
Konuşmazsam ne olur? Ha? Tahtanın önünde tek ayak üstünde mi bekleteceksin? Ne yapacaksın? Oğlum ben bunu kendi şahsi hesabımdan da alırım. Ama senin bu yaptığın yanlış.
Çık dışarı.
Ulan emekçi bozuntusu! Ulan ayaklar baş oldu be! Şerefsiz!
Ulan çekilsene lan önümden. Çekilsene lan! Alo. Türkan Sultan. Çıkar bakalım şu yastık altındaki paraları.
Tamam canım. Tamam, hemen geliyorum.
Türkan Hanım, nereye? Bir haber mi var?
Ne haberi? Kimden ayol?
Hayattan.
Benim sizin haberlerinizle ne ilgim olabilir ki?
Aynı evde oturuyoruz, neye olmasın? Sen nereye, işin acele herhal.
Evet, acele. Bankaya gidiyorum. Para pul işleri şekerim.
He, anladım.
Ha.
Gel. Otur şöyle. Geçmiş olsun koçum.
Sağ ol abi.
Tabanları yağladılar mı?
Biraz hırpaladılar haline.
He, o da artık hücreye konulmanın cilvesi.
Ben de bu muhbirliği yapanlarla, beni bu hale düşürenlerle cilveleşeceğim.
Rahat ol koçum. Arkandayız. Ben bunu kimin yaptığını biliyorum. Sıraç. Deşonu dışarıdan emir geldi. Bitir işi. Biz arkandayız. Tamam mı?
Yani sana güle güle kullan diyeceğim ama bu gidişle pek de öyle olmayacak galiba. Eh, bu değil mi?
Yok anneciğim, o değil. Yine de sana çok teşekkür ederim canımın içi. Sayende İsviçre'deki hesapları bozmadan hallettik bu işi.
Hı, ne demek? Yani oğluma bir tekne almışım. Çok bir şey mi?
Zaten hemen yarın kameraları söktürüp satacağım tekneyi. Sana da birkaç gün içinde kadife kutular içinde vereceğim bir milyoncunu anacığım. Canım benim.
Hmm, hayatım, centilmen oğlum benim. Hadi geçelim.
Evet. Anne. Bu.
Bu mu?
Evet. Hadi bakalım şu tekne neymiş. Güvenlik kameraları nerede bu teknenin?
Normalde şurada olması gerekiyor ama
Ama ne?
Yusufcuğum,
bugün gelip söktüler efendim.
Kimler?
Polisler. Bir de avukat bir kadın geldi.
Ee?
İçindeki kayıtları aldıktan sonra teslim edeceklermiş.
Ay ben içine s*** bu işin ya.
hayatım sakin ol.
Nasıl sakin olayım anne ya? Şaka gibi ya. Yırttım ben bu tekneyi almak için.
Artık sizin zaten. Güle güle kullanın.
Lan sen de zevzek zevzek konuşma. Çık dışarı!
Ali, ne yapıyorsun?
Bu işin rövanşını almak şart oldu Rıza abi.
Ali kardeş, sakin. Sakın bir saçmalık yapayım deme. Sakın. Sakın. Ali kardeş sakın!
Ali sen ne yaptın? Ne yaptın? Doktora haber verin. Sıraç oğlum.